Kimiz biz? Bazen bedenden yansıyan hisleriz. Bazen yüzdeki gülümseme, bazense kalpten gelen sevgiyiz. Hani riskleri olur ya insanın, korkuları, kayıpları, telaşları. İnsanız ya sonuçta. Mutluluk üzerine yürüdüğümüz bu yolda, yüreğinizi ısıtan sıcacık kıyafetleriz. Hayat bu. Yaşanılan ya da yaşanacak her ne varsa, tatlı bir tebessümle yola devam etmeniz için hep birlikteyiz. Çünkü biz yirmi yıldır sizlerle kocaman bir aileyiz.